Girme. Sıkıntı değil.
Hadi baş.
Başla. Hı hı.
Evet arkadaşlar hastaneye gidiyoruz. Çünkü ya, hastaneye gidenin amacı hasta olmak zaten. Neyse has- biraz konuşayım. Hastanenin önünde tek açacağız. Yani bay bay ya. Hastanenin önünde açayız.
Ben biraz camı gö- göstereyim.
Ben seni ben çekeyim camı.
Al çek.
Bırak çeksin Esila.
Çek.
Al çek camı. Şöyle. Bizim mahallemizin güzel tarafları.
Burası bizim mahalle değil dört yol.
Arkadaşlar o bizim mahallemizin. Arkadaşlar. Oyun Böyle şarkı eklerim. Okey mi?
Yok kanka konuşacak biz bir olayla. Ama konuşmayak bence yolu çekek biraz.
Aa bak abim de kalp falan yapmış. Biraz da ben çekebilirim.
Tabii ki.
Oy beni gösterecek. Anneni göster. Ha? Şöyle.
Ay benim içine kömür düşmüş anne onu yaktım.
Kim?
Bizim. Bu arada arkadaşlar bakın. Siyahda oynamak için hem tablet aldık hem de bunları aldık.
Evet. Şöyle. Bayağı şarkı da açıldı. Arkadaşlar burada durduruyorum. Giderken açarım. Başlat.
Nefesimizi ve kelimelerimizi bizi yürekten dinleyen dikine elimizde kalır misali.
Bak bende bir işi var. Kız beni bu ne? Şey, yalnız al değil mi? Ben de Bizim kocaya verdi.
Ben de
Ha öyle yapacağım. Ha biz önce küçük.
Yok konuşmak istemiyorum.
Çok mu hastasın?
Baksana kızın gözlerinin hali. Acaba şey mi yaptı da havuz?
Kurma. Arkadaşlar yani boş verin biz eee,
Esila'yı götürüyorum ya.
Hastanenin önünde açacağız.
evet açacağız ama evet açacağız.
Çıkınca doğru düzgün yıkamadım. Öyle bir duş aldırdım.
Görüşürüz.
Millet orada sabunluyordu.
Bay bay. Arkadaşlar biz geldik.
Yoksa Pazartesi
Esra kapanışı yap.
Evet arkadaşlar şu an hastaneye geldik.
Sanki sakine benziyor. Şu taraflara koyulduk arabayı.
Hastanenin içinde de çekeceğiz merak etmeyin.
Biraz sakine benziyor.
Hastanenin içinde girerken çekeceğiz kanka.
Millet köyde ya.
Kapanış
O,
Ha ha yazın da
Çekmeyiz.
yok şu an.
o, ha, onun sakinliği
bu var ha.
Hmm, anladım.
oluyor buralarda.
Kışın da insan yer bulamıyor.
Kışın hiç
YouTube'da değil.
Randevu bile bulamıyorsun.
diyecektim ki aha buldum diyecektim.
Hastaneye gittiğinde de çeker.
O kadar da şanslı olamazsın da.
Hı hı da sana bir şey söyleyeyim.
Bazen oluyorum lan.
Çok mu hastasın sence?
Bazen geliyorum ki hemen yer var burada.
E Yani ağzım, dişleyim, ağzım yani
Arkalarda var mı acaba göremiyorum.
Bence
iltihap var.
Yok yok.
antibiyotik verirler.
Keşke biz kızlarla gitseydik sen park edip gelirdin.
Zaten ben antibiyotik için gelmek istemedim zaten hastaneye.
Mecbur şurada indireceğim.
Evet ben biliyordum. Ben biliyordum.
İnin o ağacın önüne doğru ben geliyorum.
Ha şurada
Esila inin
Hı.
bir yerde otururuz biz bir yerde.
ha burada Songül ablanla bekleyin ben park edip geleyim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi yine güzel.
Şimdi gidelim.
Gel kenara gel hemen.
Şöyle.
Sen hasta mı oldun? Elbisen de çok güzel.
Teşekkürler şu an abla.
Esileciğim.
Benim elbisem nasıl?
İyi misin? Aa aynısı zaten.
Ay biz bir resim çekelim böyle seninle.
Allah aynısı gibi.
Annen çeksin benim telefonum çek.
Esila. Esila.
Ne oldu?
Çekiyoruz yani şeyler.
Gel şurada oturalım.
Biraz konuşabilir misin?
Benim telefonum. Sen onunla çekebiliyor musun?
Evet.
Çeksene bize Esila'yla.
Tamam çekeyim. Şöyle dur.
Öyle çek.
Hem videolar da çekilebiliyor.
Öyle çek bizi.
Çektim.
Ama ki bakayım.
Şimdi gösteremem. Biz video çekiyoruz ondan sonra gösteririm.
Aa yine çek o zaman. Belki bir daha çıkmayı değil mi Esila'cığım?
Tamam bir daha çekiyorum. İki kere çektim bu sefer.
Bakayım göremiyoruz mu resmi?
Şu an değil. Şu an videodayız. Video bitince gösteririm.
Tamam.
Hadi gel. Şuraya sileceğim. YouTube videosu çekiyoruz.
YouTube açacağım.
YouTube. <laughs> Songül abla. Merak etme Songül abla seni istemezsen seni kanalı.
Beni de çeker misin?
Peki. Çekeyim.
Böyle çekemezsin ama dur çantamı kapat. Telefonum birisi bana hayrına telefon alsın.
Al sen şunu kendini çek. Ben Songül ablayı çek.
O tarafa kayar mısın?
Aa, geldim ben ağacın kapısındayız. Melek de Melek abi fark ediyor.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Şakasını yaptım bu arada. Happy birthday.
İyi ben sarı olmasın değil mi? Ama kırmızı.
Yoksa yersin.
Ben onu biliyorum.
Daha fark edemedi ki annem.
Happy birthday to you. Mandalina.
Gerçek. Lan ne yaptın tablete?
Bunları da oynayız diye aldık.
Hastanede.
Evet sıra beklerken.
Oynayacakmış. Saçını önünden çek istersen. Şöyle.
Fark etti mi anne?
Bekle geliyor şimdi. Şimdi geliyor zaten.
Eslicim. Kapanışı yap be.
Evet bizim resmimizi çekebilirsin değil mi?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay kapatıyorum.